İçinde oturduğumuz binalardan, her gün üstünden geçtiğimiz yollara kadar hemen tüm yapılarda inşaat mühendislerimizin emeği var. Fakat, araştırmalar gösteriyor ki, inşaat mühendislerimiz hem mutsuz hem de işsiz. İşsizlik diplomalı mühendislerimizi de etkilemiş durumda. Geçtiğimiz yıl yayınlanan istihdam verileri raporunda, Türkiye'nin acı bir gerçeği daha gözler önüne serildi. Türkiye'de İnşaat Mühendisliği Gerçeği İstihdam ve İşsizlik Raporu verilerine göre, ülke genelinde inşaat mühendislerinin üçte biri işsiz durumda. Bu oran genç mühendislerde %50'leri buluyor. Benzer şekilde kadın mühendislerin de yarısı işsiz görünüyor. Araştırma, her 10 mühendistin 6'sının kredi borçlusu olduğu, 2 inşaat mühendisinden birinin asgari ücret altında ücret aldığı, çalışan mühendislerin ancak onda ikisinin kamuda iş şansı yakaladığı tespit edilmiş. Raporada, her 3 mühendistin 2'sinin yurt dışında yaşamak istediği, 10 mühendistin 8'inin gelecek kaygısı taşıdığı, özel sektörde çalışan 10 mühendistin 2'sinin ek iş yaptığı, yoksulluk sınırının altında maaş aldıkları da vurgulanmış. İnşaat Mühendisleri Odası Genel Merkezi. Ülkeyi yöneten ve yönetmeye talip olan iradeden, lütuf değil, hakları olanı istiyor. O da bütün mühendislerin insani şartlarda yaşamlarını sürdürebilmeleri için iş imkanı ve koşulları talep ediyor. Türkiye'yi inşa eden mühendislerimizin sorunlarının çözümü konusunda bu haklı taleplerinin, kendisi de inşaat mühendisi olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum tarafından dikkate alınması gerektiğini düşünüyoruz. TOKİ'nin toplu konut projeleri vasıtasıyla yurt genelinde binlerce inşaat mühendisi meslektaşı ile mimara iş sahaları açan bakanlığın, meslektaşlarının haklı taleplerine de duyarsız kalmayacağına inanıyoruz. Aktaş'tan Seyker'e doğum günü sürprizi. Bursa. Ya hem bir inşaat mühendisi olarak hem DSİ Bölge Müdürü hem de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çok hizmet etti. Bürokrat ve siyasetçi kimliğiyle kente yaptıkları unutulmaz. Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanlarından Erdem Saker halen de bilgi ve tecrübesini Bursa için kullanıyor. Erdem Saker, bu kentin yetiştirdiği değerli bürokratlardan. Büyükşehir Belediye Başkanlığı dönemini yerel yönetim gazetecisi olarak kendisini yakından izledik. Şimdi Büyükşehir Belediyesi, ne halen hayvanat bahçesinin gelişim ve büyümesi için destek sağlıyor. Erdem Başkan'ın onca yaşına rağmen Bursa için çırpınıyor olması iş başındaki Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş için de büyük avantaj. Başkan Aktaş dün Sağlık İşleri Daire Başkanı Esat Yalmanyıl birlikte eski Başkan Seyker'i Zopark'taki ofisinde ziyarete edip doğum günü pastasıyla sürpriz yaptı. Fotoğraf yansıyanlara bakılırsa, Seyker bu durumdan çok hoşnut. Başkan Aktaş da büyüğü Seyker'i en özel gününde ziyaretiyle sevindirmiş oldu. Aktaş, desteğini her zaman yanımızda hissettiğimiz önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan Sayın Erdem Seyker'i ziyaret ederek doğum gününü kutladı demiş.
Kente hizmet edenlerin böylesi fotoğraf kareleriyle yan yana gelmeleri sevindirici. Unutulan asimilasyon tekrarlanır. Bosna Hersek İn Bilge Kralı merhum Aliye İzzet Begovic'in meşhur sözü hafızalara kazınmalı. Bulgaristan'daki benzer rejim zulmünü Bosna'daki Müslüman Boşnaklar da çekti. Sırpların, Boşnakları Avrupa'nın göbeğinde acımasızca katletmeleri uzunca süre seyredildi. Dünya, Bosna'daki Sırp katliamına müdahalede gecikti. Bilge Kral, ulusuna vasiyet niteliğinde, savaşta büyük zulme uğradınız. Zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü, unutulan soykırım tekrarlanır, diyerek uyanık olmalarını istemişti. Bulgaristan'daki Müslüman Türk nüfus da komünist rejimin baskılarına maruz kaldı. Dil, din ve kültürleri yasaklandı, isimleri değiştirildi, mallarına el konuldu, soykırıma tabi tutuldular. Bulgarlar, Türk nüfusa karşı uyguladığı asimilasyonu unutturmama adına her yıl Sütkesi'inde protesto ve anma törenleri yapılıyor. Bu yılki törenlere BALGÖÇ Genel Başkanı Profesör Doktor Emin Balkanay, Balgöç yöneticileri, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz ile Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır ve CHP Bursa Milletvekili Yüksel Özkan da katılmışlar. Anne sırtındaki 18 aylık minik Türkan bebeğin şehit edilmesiyle başlayan direniş sonrası Bulgarların Türk nüfusa uyguladığı baskı ve zulüm değişik kanallardan dünyaya duyuruldu. Bunda BALGÖÇ'ün kurucusu merhum Mümin Gençoğlu'nun çok çabası oldu. Bu vesileyle, Türklük uğruna şehit düşmüş ve bu yolda mücadele etmişleri bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Tıpkı Bosna'da olduğu gibi, Bulgarların 1984'te başlattıkları zulmü unutturmama adına oradaki ve Türkiye'deki soydaşlarımızın her daim uyanık olmaları gerekiyor.